Selamlar dostlar, Vızık Channel'a hoş geldiniz. Bir RDR2 bölümüyle daha sizlerle beraberiz. Kampta en son Arthur'u bırakmıştık. Şerif yardımcısı rozetinde görüyorsunuz. Böyle kampı izlerken bulduk onu. Şimdi Hosea görevimiz var. Hosea bizi bekliyor. Kaçak içki şerif yardımcısıyla almıştık hatırlarsanız. Burada bir balık görevi var. Önce bir onu yapalım. Yan görevler güzeldir.
What are you doing?
Hadi
Going fishing. The rivers round here are famous for the smallmouth bass.
Xavier. <laughs> Xavier. Xavier.
Fella I met showed me a couple spots. You want to join me?
Hadi gel.
I can't fish with you. You're far too good.
Oh, come on, come on. Hey, join me.
<laughs>
Show you a couple of my tricks.
Hadi gel bakalım gidelim.
There's a spot not too far from here that I've been wanting to try out.
Glad you're so excited about this.
<laughs> Bu arada bir şeyler yiyelim.
You will be too when you start pulling out smallmouth.
Bir bisküvi daha yiyeceğim. Bir bisküvi daha yiyeceğim.
Okay, follow me.
Tamam geleceğiz de.
I thought you said it wasn't far.
Too far to walk, though. Yeah, come on.
Atın gidesi yok. Hadi ha. Tamam hadi hadi. Ata da bir şeyler yedirmemiz lazım. Bir saman verelim ata da.
Yep, yeah.
You did real good, Valentine.
Karen. Evet.
Been a while since we rode out, just you and me.
Valentine'da bayağı bir iş çıkardı.
Probably since we went looking for John on the mountain.
Banka soyarken rol yaptı bize.
<laughs> Already seems long ago. How you feeling about everything? Been a strange couple of months.
Hey, you know, I can't even return to my country because the price on my head is so big. This is nothing exactly new to me. And I'll always be loyal to Dutch. He sees the world the same as I do. If we have to fight, we'll fight. If we have to run, we'll run. If we must die, we'll die, but we'll stay free.
And Dutch, you don't feel like, well, that he's doing things a little differently now? You saw what happened with that girl on the ferry.
No fight, good or bad, is won without blood. I know that better than most. I think too many people are focusing on Dutch when they should be looking at themselves, what they could have done better.
Maybe you're right.
We'll cut through to the right here.
Döndük sağa. Onur puanımız düşmüştü orada.
The other day, I rode down to the Lannahechee River, caught some beautiful steelhead trout.
Banka soyarken.
You mean the Lannahechee River?
Erik baş.
No. The Lannahechee. It runs right near here.
Lana Haçe.
Yeah, but it's pronounced Lannahechee.
Why is everything in English said differently than it's written?
Lana Has.
Make us feel stupid?
Oh, you're asking the wrong fella.
Bu Türkçe'de de böyle maalesef. Javier. İngilizce'de maalesef böyle bir şey var.
Okay, it's just down the hill here.
Burada bir nehir var. Burayı diyor galiba. Atı bağla.
What's wrong, Arthur? Okay, come on. Let's go try our luck.
Atı bağlamadı.
Pretty country.
<sighs> Beautiful.
Come on, let's go see what's biting.
Biz böyle inersek Javier buradan düşeceğiz. Burada böyle bazı.
You take this.
Not again.
Heh.
I'm going to cast from over to the right there, so we're not in each other's way.
Tamam, burası bende. Git buradan. E hani olta? Ha, burada. <laughs> Bir an anlamışım sandım da dostlar. Bir yem takalım buna. Evet. Hemen attım ki uzağa gitmesin. Bekliyoruz balığımızı. Javier nereye gitti? Biraz daha öne atsaydı burada balıklar var. Baloncuklar çıkıyor.
Got one.
Bize niye hiç gelmedi?
He's a fighter. Trick is, let him tire himself out.
Hı. Bize de gelse bir tane aynısını yapacağız ama. Biraz daha mı uzağa atsaydım acaba?
Okay, let's try for another.
Bir tık çektim böyle bu tarafa.
Another one.
Aa, bana gelmiyor ya hiç.
Come on.
Look at that. That's a good-looking fish.
Well done.
Hı. Şurada balıklar var. Abi orada bir sürü balık var. Hiçbiri gelmedi. Ekmekten dolayı mı gelmiyorlar acaba?
Another one.
Aa. Dur bir. Bir başka ne yem var? Bir yaygın balığı, kara turna balığı, levrek, peynir. Aa, turna balığı, tatlı turna balığı gibi. Mısır yemi takalım.
This is an angry one.
Bir deneyelim. Hop. Bayağı bir uzağa attım.
Another one.
Yemden mi acaba, anlamadım ki.
Look at that.
Arthur'un.
That's a good-looking fish.
Well done.
O 5 tane mi 6 tane mi ne yakaladı, bizde hiç balık yok. Ekmek takmıştık, mısır taktık. Şimdi bakalım. Bir daha öyle yaparlarsa şu karşı tarafa geçeceğim. Biraz çektim. Burada dursun bakalım. Gelecek mi? Herhalde sabrımızı sınıyor ya bu. Evet.
Another one.
Hı.
This is an angry one. Look at that. That's a good-looking fish.
Well done.
Bize niye gelmiyor? Bekliyoruz. Hadi bakalım. <clears throat> Müzik falan da yok, açalım.
Allah Allah.
Another one.
Hangi yemi kullanıyor ki acaba? Yemle mi alakalı onu da bilmiyorum ama.
Look at that. That's a good-looking fish.
Well done.
Bekleyeceğim biraz daha. Belki ekmek koyduk olmadı. Mısır koyduk şimdi. Yanlış yerde mi duruyorum acaba ya? Abi ne fark eder ki orada da burada da. Şimdi gelmişti yani.
Another one.
Aa. Şuraya geçeceğim ya.
An angry one. Look at that.
Şuradan atacağım.
That's a good-looking fish.
Well done.
Kayanın üzerinden balık tutuyor. Abi biz kayada değil miydik az önce? Hı, geldik kayaya. Hı. Doğrudur. Biz de bekliyoruz.
Time of day really can make a difference. They feed early morning or late evening because that's when the insects are more likely to be out.
Vay be, onu bile detayı düşünmüşler yani.
We're lucky we got such nice weather. But rain can be good. Sometimes big fish think the rain
<laughs> Hepsini sen tuttun, ben hiç tutamadım. Nereye atıyor? Çok da uzağa atmıyor.
Well, I guess it's still relaxing even if I don't catch anything.
Evet, kesinlikle.
Sort of like staring at the sky.
Mevzusu buymuş demek dostlar.
It's your bait, I think. Come use some of mine.
Oh, it's not the bait. It's me. I've always been a poor fisherman, especially compared with you and Hosea.
Just try some of mine. Here. Crickets.
Thanks.
Cırcır böceği mi? Tamam. Cırcır böceği nereden buldun sen? Cırcır böcekleri özellikle nerede yaşar? Allah Allah.
Another one. Come on. Look at that. That's a good-looking fish.
Well done.
I was thinking, you remember that stagecoach we held up in Nevada?
Yeah, it was a tip from that crooked lawman in Reno.
We opened the door and it's full of women and children. Rich, but women and children. So we let it go and read in the newspaper that the O'Driscolls robbed and killed them all the next day further down the trail.
Yeah.
Vay be.
You know, way back in the day, Colm O'Driscoll and Dutch were sort of friends.
Friends.
Well, not friends, but they had an understanding. Then Colm's mean streak got meaner, and Dutch wanted to try to live a different way.
And now, here we are.
Hı, nihayet. Ha, bir de beklememiz lazım. Hemen çekemiyoruz. Gitgide zorlaşıyor mu? Bana mı öyle geliyor dostlar? İki kez balık tuttuk, bu kadar zor değildi. Heh, geldi. Heh, tamam.
There you go, Arthur.
Hadi yor kendini. Evet, sar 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 sar.
He's a fighter.
R'ye basarak daha hızlı çekiyoruz. Evet, evet, evet.
Another one.
Heh, tekrar yorsun diye kendini.
This is an angry one.
Tekrar çekiyoruz hızlı hızlı.
Look at that. That's a good-looking fish.
Well done.
He's small, but might make a nice meal.
Heh. Bunu çantasına koyacak, kaybolacak. Fırınlanır ya da tavada kızartılarak yenir.
Oh,
Çünkü ağızlı levrek. Aa, balık tutmak bize şey veriyor.
Let's try for one more and then head back. What do you say?
that's fine with me.
Vallahi güzel şey veriyordu ya, sağlık veriyordu. Niye dönüyor şimdi? Benim sağlık seviyemi arttırmam lazım. Dostlar, şu an şeyi anladık, en azından balık tutunca 20 puan verdi. Sağlık çekirdeğimiz için. Onun biraz dolması lazım. Evet, geldi.
Let me get out of your way. Another one.
Hı, yor kendini, yor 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 yor.
Too bad.
O kaçtı.
Come on. Look at that. That's a good-looking fish.
Kaçtı.
Well done.
Kaç tane topladı ya? Ben niye o kadar tutamıyorum?
I heard people talk about a huge smallmouth in Lake Owanjila, west of Strawberry, over in Big Valley. You need a lure to catch one that big, though.
Şimdi yemimiz de gitmiyor. Evet.
You're better than you let on.
Yor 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 yor.
Another one. Pull to the left as he goes right.
This is an angry one.
Hadi yor kendini, yor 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 yor. Evet.
Good job, Arthur.
Allah bırakmam şu anda bu işi. Gazlı levrek at.
Not bad, you see? It's the bait.
<laughs> It ain't just the bait.
I'm gonna head back. You wanna join me, or you keep trying for these bastards?
Bir tane daha tutacağım.
No, I'll stay.
No problem. I'll see you back there.
Hadi görüşürüz Javier. Evet dostlar, bir RDR2 bölümünün daha sonuna geldik. Balık tutmayı beceremiyorduk. Mevzu meğer yemdeymiş. İyi ki geldik buraya bu arada. Bu tarz yan görevler size daha çok bilgi verici de olabiliyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.